Herkese merhaba. Bugün sizlere L G S'deki pişmanlıklarımı, ya keşke bunu da yapmasaydım, bunu da yapmasaydım belki biraz daha başarılı olabilirdim e, gibi yaptığım şeyleri anlatacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, ilk maddemiz şu şekilde. Sorularda mesela ben bir yoldan ilerlemişim. Özellikle matematik sorularında ve Türkçe sorularında, yani paragraflarda bu çok oluyordu. Ben bir yoldan ilerlemişim. Bu yol yanlış çıkmış. Ee, hoca bana bu yolun doğrusunu anlatıyor. Hayır, bu yol değil. Bakın bunun yolu aslında buydu diyor. Ama o sorunun çözümünü kabul etmek yerine direkt benimki niye doğru değil? Benimkinde bir yanlışlık yok. Benimkinde bir yanlışlık yok mu? Neden benimki yanlış? Ee, neden? Ya o çözümün doğru olduğunu biliyorum. O çözümü anlıyorum. Ama illa kendi çözümünün neden yanlış olduğunu, neden doğru olduğunu sürekli ona e, kafamı yoruyorum falan. Buna hiç gerek yok. Çünkü elinde sonunda size kazandıracağı bir şey yok yani bunun. Sizin burada odaklamanız gereken şey o sorunun doğru çözümü. Yani o sorunun doğru çözümünü anlayın. Sonra o soru tekrar karşınıza çıktığınızda o soruyu tak diye onunla çözün. İlla kendi cevabınızı, illa kendi çözümünüzü e, doğru veya yanlış da olsa tekrarlamaya çalışmayın. Yeni şeyleri, bu yeni çözümleri, yeni fikirleri L G S soru çözerken özellikle çok açık olmanız gerekiyor. Çünkü mesela ben hala oluyor. Bir soru çözüyorum atıyorum. İşte diyorum hmm, tamam anladım bu öyle ama ben niye yanlış yaptım bu soruyu sonuç olarak, benim niye öyle falan. Bu soru bir yere kadar iyi ama bir yerden sonra sizi çok yoracak. Hani bir yere kadar tamam buradan yani bir çıkarabileceğim, kazanabileceğim şeyler var ama sonra artık o yeni çözümleri almamaya başlıyorsunuz. Sadece kendi çözümünüze odaklanmaya başlıyorsunuz ve bu da kesinlikle sizi ileriye götürmüyor. Şimdi şöyle devam edelim. Denemelerde kendimi bu kadar hırpalamasaydım. Arkadaşlar deneme sadece deneme, adı üstünde deneme falan diye bu sözleri ben kırk kere duydum gerçekten. İşte ya Elif Nil bu kadar abartma, bunlar sadece deneme, yani gerçek L G S değildi bu, niye buna bu kadar üzülüyorsun, ağlıyorsun falan filan. Ee, ay. Ben mesela denemede bir dikkat hatası yapsam kendimi yerden yere vururdum yani. Böyle nasıl ben onu yapabilirim? Evet, sinirlenmek çok normal, üzülmek çok normal. Ama bunu böyle kendinize hırpalayacak seviyeye çıkarmamanız lazım. Bunu hırpalayacak seviyeye çıkarırken direkt onu çalışmaya çevirmemiz lazım. Bu nasıl oluyor? Yani e, siz atıyorum bir yanlış yaptınız, bir konudan eksiğiniz olduğunu fark ettiniz. Ee, şey yapmanız lazım direkt. Hmm, bu konuda eksiğim varmış, benim bu konu hakkında soru çözmem lazım. Yani e, ilk süreç şöyle ilerliyor olabilir sizde de. Soruyu yanlış yaptım, of çok üzüldüm. Sonra o üzüntüden dolayı e, moralim çok düştü, moralim çok düştüğü için soru çözemedim. Soru çözemeyince de tekrar yanlış yaptım. Döngü, döngü, döngü. Buna girmemek için arkadaşlar bu üzüntüyü abartmayacağız. Bu üzüntüyü motivasyona çevireceğiz, hırsa çevireceğiz. Ben bu soruyu yanlış yaptım, bir daha bu soruyu yanlış yapmayacağım asla. O yüzden ona çalışmalıyım ve o soru gibi bir sürü soru tipi görmeliyim ki bir daha aynı şeyi yapmayayım. Ve bu yanlışımdaki neden yanlış olduğunu vesaire her şeyi tam olarak anlayayım. Minik bir ekranda bir değişiklik yaptım. Arkaya bir blur koydum. Ee, yani bu şekilde arkadaşlar denemelerin e, asıl mantığı bu. Siz yanlış yap, yanlış yaptığınız yeri göreceksiniz.
Ondan sonra bu yanlış yaptığınız yeri değiştirmek adına bir harekete geçeceksiniz üzüldükten sonra ve bu hareketin sonucunda da o yanlışı bir daha yapmayacaksınız. Denemeler böyle oluyor ve moralinizi bozmamanız için vesaire bunları uygularsanız doğru yola gidersiniz. Ben mesela bu konu hakkında dokuzuncu sınıftaki quizlerimde de gördüm yani bu konuyu. Ee, şu şekilde atıyorum bir quizden yanlış yapıyorum ki bizim artık quizlerimiz tamamen kazanımı öğrendin mi öğrenmedin mi odaklı oluyor. Yani sonuç olarak diyorum ki ha, bu kazanımda bir eksiğim var, benim buna bir geri dönmem lazım. Bu şekilde ilerlerseniz çok daha rahat edersiniz. L G S'de çok fazla yorulmazsınız. Çünkü bu beni aşırı derecede yormuş. Çünkü biz sürekli deneme oluyorduk. Ben haftada üç dört yani deneme oluyordum. En az iki deneme oluyordum. Ee, bu şekilde bu maddemizde. Bir de e, artık son zamanlara doğru bu biraz kafanızı karıştıracak bir madde olabilir. O yüzden beni çok dikkatli dinlemenizi istiyorum bu konuda. E, ne diyeceğimi, ne hakkında bahsettiğimi ve ne zaman olarak olduğunu iyice anlayın burada. Çünkü böyle yorumlar geliyor. E, ben çok yorgunum. Atıyorum şu an bir yorumu yazıyorum. Aşırı yoruluyorum. E, dinleniyorum. Ama hiçbir zaman e, moralim yerine gelmiyor. E, hala aynı sıkkınlıkla ders çalışmaya devam ediyorum. Hala bir motivasyon gelmiyor. Yani ne kadar dinlenirsen dinleneyim enerjim yerine gelmiyor. Problemi, sorunsalı. Arkadaşlar bunda genelde öğretmenlerin eğer çalışkan bir öğrenciyseniz söyledikleri şey e, biraz kafanı resetlemen lazım. Çok yoruldun. Artık birazcık dinlen. Birazcık derken bir gün hiçbir şey yapma, sonra tekrar aynı gazla devam et. Bu mesela çalışkan ve daha önce derslerinde iyi olan, atıyorum yani en azından dört yüz ellilerde falan olan bir öğrenciye söylenebilecek bir şey. Ee, ama bu öğrenci zaten kötüyse, yani atıyorum dört yüz alamıyorsa daha e, falan ya da öyle şeylerden bahsediyorum. Ee, bu öğrencinin çalışması gerekiyor. Yani ona dinlenmesi gerekilmesi gibi bir şey yok. Ee, orada doğru düzgün bir motivasyon kaynağı bulunması lazım. Biraz kendini gaza getirmesi lazım ve hırsını böyle kamçılaması gerekiyor o, o sıkıntıda. Ama dediğim gibi zaten sürekli aşırı derecede düzenli çalışan bir öğrenci de böyle problemler oluyor. Ben çalışkan kısımda olduğum için tavsiyemi o kısma yönlendireceğim. Diğer kısım dediğim gibi iyi bir hırs kaynağı, iyi bir motivasyon kaynağı bulmanız lazım. Ee, zaten senenin başındayız, rahat rahat bulursunuz. Benim bu söyleyeceğim madde daha çok senenin sonuna geçerliydi ama yine de bu videoyu hazırlıyorsam bunu da koymam gerektiğini düşündüm. Ee, şu şekilde ben sonda bir iki ay kala, hatta bir iki ay kala değil de bir ay kala söyleyeyim. Ee, aşırı derecede bir yorgunluk, yani böyle deli gibi ama çok sıkılıyordum. Artık soru çözmek istemiyordum çünkü sadece zaten sürekli birinci dönemi çözüyoruz. İkinci dönem yok. Aynı soru, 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 aynı şeyler. Sürekli aynı soruyu çözdüğünüzü düşünün. Deliriyordum. Sonra hocalarım sürekli dinlen. Elif'in artık bırak, dinlen, rahatla falan filan. Ee, hiçbir şey yapmıyorum tüm gün boyunca, sadece ailemle konuşuyorum ama ben yine de motivasyonumu toparlayamıyordum ve sınav günü hiçbir şey çalışmamışım gibi geliyordu. Halbuki o zamana kadar o denemeden belki kırk kere yaptıysam da.
Ee, burada benim asıl yap, keşke yapsaydım dediğim şey e, şu: keşke her gün ben kendimi tanısaydım ve bir en azından işte yüz soru, elli soru falan, hadi yüz soru demeyeyim de elli soru falan çözseydim her gün. Yani otursaydım en azından hadi dört saat çalışmak yerine atıyorum bir buçuk, iki saat falan çalışsaydım yine de vicdanımı rahat ettirseydim. Hani ben çalıştım diyebilseydim sınava girerken. Çünkü benim büyük ihtimal en büyük sıkıntım bir önceki gece çalışmadığım için hiç çalışmamışım gibi düşünmekti. Ve bunu sağlamanın yöntemi arkadaşlar, eğer benim gibi böyle çalışma şeyiyseniz, sürekli çalışmanız gerekiyormuş gibi düşünüyorsanız az da olsa çalışın. Çalıştığınız zaman illaki içiniz rahat ediyor. Az çok fark etmiyor burada. Zaten çok çalışamıyorsunuz. Yani biraz dinlenmeniz de gerektiği için. Böyle tadında çalışmak gerçekten çok rahatlatıcı, çok dinlendirici olabiliyor. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Ben bu tavsiyeyi ne zaman öğrendim? Çok acı ama Zeynep arkadaşımdan, ona buradan izliyorsa selam söylüyorum. Yani bana çok şey öğretti. Böyle L G S sürecinde size bir şeyler öğretecek arkadaşlar gerçekten çok değerli. Özellikle size böyle yakın olanlar, yani tip şey olarak, çalışma stili, kişilik olarak yakın karakterler size gerçekten çok şey katabiliyorlar. Ben özellikle sekizde bunu çok gördüm. Zeynep de onların başında gelir açıkçası. Bana sonra demişti ki ben o zamanlarda, son zamanlarda, yorulduğum zamanlarda böyle elli soru gibi bir sayı çözüyordum. Çünkü ilkokul öğretmenim bana hep çalışmam gereken biri olduğumu ve yani kişiliğimin böyle olduğunu ve bu yüzden çalışınca rahat ettiğimi söylemişti. O zamandan beri böyle yapıyorum dedi. Çok doğruymuş arkadaşlar. Ben de böyle bir kişiliğe sahibim. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal siz de öylesiniz. Değilseniz de çok şey yapmayın yani, çok da güzel bir şey <laughs> öyle olmamak ama yani öyleyseniz dediğim gibi az da olsa çalışın ki içiniz rahat etsin. Vicdanınızın rahat etmesi sizi kesinlikle öne taşıyacak. Stresten kurtulacaksınız. Bu şekilde bu maddemizde. Evet, sanırım benim bahsedeceğim şeyler bu kadar. Az madde olduğunu düşünebilirsiniz ama ben L G S'de çok büyük pişmanlıklarım yok açıkçası. Hani ah daha çok soru çözseydim gibi bir şeyim yok yani, elimden gelenin fazlasını yaptım. E, bu yüzden de mutluyum açıkçası. Zaten diğer videolarımda da söylüyorum yani sizi bu noktaya getirmek, iyi ki de yapmışım diyeceğiniz şeylerin keşke yapsaydım diye, diyeceğiniz şeylerden fazla olması gerçekten büyük bir başarı. Ve e, sizi gerçekten tatmin edecek olan bir başarı. Kötü bir sonuç alsanız dahi iyi ki de yapmışım, keşke de, iyi ki de yapmışım, keşkelerim iyi kilerimden daha az demek gerçekten büyük bir şey dediğim gibi. O yüzden bu videoda daha çok böyle kilit noktaları vurgu yaptım. Daha çok bunların detayları ya da özel konu başlıkları ile ilgili kanalıma bakabilirsiniz. Çünkü bu konularla ilgili bir sürü video çektim gerçekten. Bir de yani hiç böyle bir video çekmemişsin Elif Nil, ya niye çekmedin diye yorumlarda da yazabilirsiniz. Ben de çekerim yani. Çünkü bundan sonra kendimi çok zorlasam da arkadaşlar size video çıkarmak için pazartesi, salı shorts geliyor. Çarşamba böyle uzun bir video geliyor. Perşembe yine bir shorts geliyor. Kısa video bu arada bahsettiğim. Cuma günü yine böyle bir uzun video geliyor.
E, ya bayağı aktifim artık bundan sonra. E, umarım bunu tamamlayabilirim ki şu an iyi gidiyoruz. Devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada e, dörtte gelecek her video. Saat dörtte. Öğlen dörtte. Bu kanala hafta içi her gün saat dörtte gelip aa yeni video neymiş diye bakabilirsiniz. Ee, en azından yani shortslarda özellikle bildirim gelmiyor. O yüzden bakabilirsiniz. Normalde bu kadar uzatmam sonlarına ama e, kanalla ilgili bilgileri böyle söylemeyi seviyorum. Bu arada ışığı falan düzelttim. Bakın artık ışık falan aldım. Umarım daha kaliteli videolara geçeceğiz. Bu da böyle çok iyi sinematiği olan bir video olmadı ama e, yavaş yavaş gelişiyoruz. <laughs> Yavaş yavaş güzel videolar çekeceğiz. E, o zaman sağlıcakla kalın. Bay bay.